Seviyesine inmesinin beklenmesini öneriyor.
Bugünlerde gündemin en üst sıralarında olan konulardan birisi güvenlik paketi ve meclise sunulması bekleniyor. Yeni güvenlik paketinin detaylarını alacağız şimdi. Kameralarımızı meclise çevireceğiz. TRT Haber Parlamento Müdürü Erkan Tarhan'ın konuğu Anayasa Komisyonu Başkan Vekili İdris Şahin olacak. Hemen sözü Erkan Tarhan'a bırakıyoruz.
Teşekkür ediyorum. Ekranları başında bizleri izlemekte olan değerli TRT izleyicilerine Türkiye Büyük Millet Meclisi'nden öncelikle selamlarımızı ulaştırıyoruz efendim. Evet, her zaman olduğu gibi yine özel bir konuğum var yanımda. Çankırı Milletvekilimiz, Anayasa Komisyonu Başkan Vekili ve İçişleri Komisyonu Üyesi Sayın İdris Şahin. Sayın Vekilim hoş geldiniz.
Hoş bulduk, iyi yayınlar dilerim.
Çok teşekkür ediyoruz. Evet, gündemde önemli konu başlıkları var. Dün de önemli yer tuttu. Konuşulacak birçok konu var ama bugün bize verilen süre içerisinde iç güvenlik paketini ele almayı düşündük. Siz de uygun görürseniz buna ilişkin sorularımız olacak. Dün grup toplantısında Başbakanımız Ahmet Davutoğlu tarafından açıklandı iç güvenlik paketi. İlk sorum, böyle bir reform paketine neden ihtiyaç duyuldu efendim?
Tabii ki öncelikle neden ihtiyaç duyduk? Kısaca bunu izah etmek durumundayız. Ancak şunu da ifade edelim ki henüz iç güvenlik reform paketi Bakanlar Kurulu'nda halen görüşülmekte. Meclise de intikal etmiş bir durumu söz konusu değil. Ancak satır arasında bir kısım hususları dün grup toplantısında Sayın Başbakanımız ifade etti. Bizim de onlardan edindiğimiz bilgiler ışığı altında açıklamalarda bulunma gibi bir imkanımız var. İç güvenlik paketi elbette ki son günlerde özellikle ülkemizde olup biten hadiseleri hep birlikte yaşıyoruz. Bu sürece nereden gelindi? Niçin böyle bir Kobani bahane edilmek suretiyle bir kısım eylemler gerçekleştirildi? Öncelikle bunları iyi analiz etmemiz gerekiyor. Bunlar çözüm süreciyle başlayan ve bölgede, bölge insanıyla birlikte 76 milyonun huzur ve refahı için başlatılan bu adımların kadük bırakılmasına yönelik bir kısım eylemlerin son zamanlarda özellikle hem içten hem de dıştan tahrik edilmesi suretiyle bir kısım iç karışıklıklar çıkartılma arzusundan dolayı böyle bir paketin elbette ki açıklanmasını zorunlu hale getirdi. Çözüm süreci bildiğiniz gibi tamamen milli, yerli ve özgün bir proje. Ancak burada önemli olan bu projenin devamı için ortak vicdanda buluşmamız gerekiyor. Ortak akıl ve eylemin ortak vicdan olmadıktan sonra bir kıymeti yok. Ve bu sürecin sağlıklı bir şekilde yürüyebilmesi adına da AK Parti iktidarı olarak parlamentoda grubu bulunan partilerle birlikte çok güzel adımların atıldığı ve bu noktada da sağlıklı gelişmelerin olduğu bir süreçte özellikle 3 Eylül'deki bir ikinci aşamaya geçildiğinden sonra bu bir kışkırtmayla hem Türkiye'nin değişik vilayetlerinde hem de Doğu ve Güneydoğu Anadolu bölgesi başta olmak suretiyle bir kargaşa çıkartıldı. Şimdi elbette ki özgürlükleri kullanma insanın en doğal hakkı ve anayasamızda 19. maddesinde açık bir şekilde diyor ki özgürlüklerin sınırlandırılması sadece yargı kararıyla gerçekleşebilir diyor. Ama bu yargı kararının da bir kısım istisnalarını koyuyor. 19. madde 1982 Anayasası'nın ve o istisnada milli güvenlik, kamu düzeni, genel sağlık ve ahlak, başkalarının hak ve hürriyetlerinin korunması veya suç işlenmesinin önlenmesi sebepleriyle gecikmesinde sakınca bulunan hallerde kanunla yetkili kılınmış mercinin izniyle bir kısım özgürlüklerin kısıtlanabileceğini söylüyor. Ve anayasamızın amir hükmü bir şeyi öngörmüş. Diyor ki kamu düzeni bozulursa, genel ahlak, genel siyaset ve bir şekliyle kişi hak ve hürriyetlerini özgürce kullanırken bir başkasının hak ve hürriyetlerine zarar verir noktaya gelmişse işte orada müdahale etmek zorundasın diyor. Ve AK Parti iktidarının da bugün yapmış olduğu özgürlük ve güvenlik denkleminde bir uyumu sağlamak. Bir tarafta özgürlükleri inşa ederken diğer taraftan güvenlik algısını bölgede farklı noktalara çekecek şekilde kullananlara da fırsat vermememiz gerekiyor. Bir devletin varlığını sürdürebilmesi vatandaşına güven telkin etmesiyle mümkün. Bunun da en önemli yönü, ben çözüm komisyonunda sözcülüğünü yaptım. O süreç içerisinde Doğu ve Güneydoğu'da dinlediğimiz yerel halkın bize söylediği bir şey vardı. Biz sizden ekmek fahiş istemiyoruz. Sadece güvenliğimizi istiyoruz diyorlardı. Yani o vatandaşa devletin şefkatli ve merhametli yapısını ve o bölgede güvenli bir şekilde huzur içerisinde yaşayabileceği algısını tam manasıyla pekiştirmemiz gerekiyor. İşte güvenlik reformunda bahsi geçen konularda yapılan düzenlemeler de bunlardan ibaret. İşin özüne bakarsanız bu düzenlemelerin büyük bir çoğunluğu polis vazife ve selahiyetleri kanununda var. Daha önceki yasal düzenlemelerimizde var. Ancak uygulamada maalesef uygulayıcıların olayı yeterince anlayamamış olması ve irade ortaya koyamamış olması sebebiyle somut hale getiriyoruz. Artık diyoruz ki senin kafanda bir soru işareti kalmasın. Yarın yargıya konu intikal ettiği zaman hakim ne şekilde karar verecek, buradaki yaptıkları eylem suç mu değil mi noktasında bir ayrıma girmemesi noktasında somut tanımlamalar yapıyoruz. Bu somut tanımlamalar da tamamen özgürlükleri kısıtlamak babında değil, güvenlik tedbirlerini uygularken neyi kullanırsanız suç olmaz ve rahat hareket edebilirsiniz. İşte bunların tanımlaması söz konusu bu iç güvenlik reform paketinde. Sadece bu son meselelerle alakalı değil.
Biliyorsunuz adım adım AK Parti iktidarında demokratikleşme noktasında adımlar atılıyor. Bu iç güvenlik reform paketinin içerisinde vatandaşımızın 76 milyonun işini kolaylaştıracak, uygulamada bir kısım önünü açabilecek bir kısım tedbirler de var. Arzu ederseniz onları da açıklayabiliriz.
Tabii ki efendim, pakete neden ihtiyaç duyulduğunu çok net biçimde aktardınız. Maddelere baktığımızda dediğiniz gibi vatandaşlar için hem kolaylaştırıcı hem de yapıcı birçok düzenlemenin yer aldığını görüyoruz.
Evet.
Bunlardan dikkat çeken, sizin bahsetmek istediğiniz hangi maddeler var? Çünkü uzun.
Şimdi iç güvenlik paketi deyince iktidarıyla muhalefetiyle ön plana çıkan en önemli hadiselerden birisi kolluğun önleyici tedbir ve gözaltına ilişkin alacağı kararlara ilişkin gündem maddesi biraz daha ön plana çıkıyor.
Evet.
Yani kolluk bu hadiseyi nasıl yapacak? Daha önceden böyle bir yetkisi var mı? İşte biraz önce de ifade ettiğim gibi polis vazife ve selahiyetleri kanununda zaten buna ilişkin bir düzenleme var. Biraz önce söylediğim hususlar çerçevesi içerisinde de kolluk bu önleyici ve adli istihbarat dinlenmesinin bir kısım şekliyle meclise denetlenmesine dair de bir husus var. Buna dair de ileri bir adım atıyoruz. Ancak buradaki bütün mesele kolluğa verilen bu yetkinin ne şekilde kullanacağına dair. Ortada bir kamu düzenini bozan, suç işlemeye meyilli ve buna dair işaretler söz konusu ise kolluğa 24 saat içerisinde mülkün en büyük mülki idare amirinin izniyle bu suçu işleyecek olan kişileri önleme şeklinde gözaltına almasına dair bir yetki veriyoruz. Bu yetkiyi kullanırken de tamamen keyfilikten uzak, sınırlarını da belirtmek suretiyle hangi hallerde bu yetkiyi kullanacağını da somut bir şekilde yazıyoruz ve diyoruz ki burada kamu düzeninin korunması, kamu emniyeti gibi hususlarda bir sıkıntı görüyorsanız ve bu şekliyle bu yetkiyi kullanabilirsiniz ve bunu 24 saatlik bir süreye tabi kılınmak kaydıyla ilin en yüksek mülki idare amiri olan valinin yardımcısı, yani emniyetten sorumlu vali yardımcısının iznine tabi ediyoruz.
Vali yardımcısı.
Bunu yaparken de olayı terörize etme gibi girişimler, yakıp yıkma eylemleri, holiganizm gibi girişimlerde bulunacak kişiler açısından bunu uygulayın. Yoksa sokaktan geçen her vatandaşa bu şekilde bir yetki, önleme, gözaltısı gibi bir yetkinin polise verilmesi söz konusu değil.
Herhangi bir keyfiyet olduğunda da Kolluk Gözetim Komisyonu'nun denetiminde mutlaka kontrol mekanizması işleyecektir, öyle değil mi efendim?
Elbette. Kolluk Gözetim Komisyonu özel kuruluyor burada da ve bir şekilde böyle bir keyfiyet olması halinde de bu keyfiyeti uygulayanlar hakkında da yasal yaptırımlar söz konusu.
Evet. Tabii ki.
Ve yine bunun devamında savcıya da 48 saat içerisinde böyle önleme gözaltısı yapma gibi bir imkanı tanıyoruz. Bu uygulamalar tamamen Avrupa ve Amerika'daki benzer uygulamalarla örtüşüyor.
Bu yetkilerin tamamı dediğim gibi gelişmiş ülkeler olarak tabir ettiğimiz Batı ülkelerinde de uygulanan hususlar.
Evet.
Hatta birinde Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi Almanya'ya bu yönde bir karar vermiş Almanya'da. 2013 yılında diyor ki kesinlikle kolluğun önleme gözaltısı yapma imkanı söz konusudur. Ancak önleme gözaltısı yaptığı kişiyi de yargının önüne çıkartmakla mükelleftir diyor Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi.
Evet.
Bu bir ülkenin kamu düzenini kullanabilmesi ve oturtabilmesi için olmazsa olmaz şartlardan birisi. Yine ifade ediyorum. Bu hususlar aslında mer'i kanunlarımızda var. Fakat uygulamada sıkıntı çekildiği için. Şimdi arkadaşlarımız söylüyor. Ateşli Silahlar Kanunu'nda bir ayrı başlık. Ateşli Silahlar Kanunu'nda yakıcı, delici, kesici aletler silah sayılıyor. Şimdi olaylarda gördüğümüz molotof kokteylleri ateşlenip atıldığı zaman kamu malına, özel mülkiyete ve insanın şahsına dair zarar veriyor mu, vermiyor mu?
Veriyor tabii ki.
Çok malum. Herkesin gözü önünde zarar veriyor. Ancak bunu uygulamada bazı mahkeme kararlarında molotof kokteylinin bulundurulması, atılması ve kamu malına zarar vermesi hususlarında biraz içtihatta farklılıklar göstermeleri suretiyle bir ateşli silah olarak değerlendirilmiyor. Oysa ki şimdiki uygulamamızda çok net bir şekilde artık molotof kokteylinin bir saldırı aracı olarak kabul edilebileceğine dair bir düzenleme var. Ve bundan sonraki süreç içerisinde molotof kokteylini bir gösteriye giderken elinde bulunduran, üzerinde bulunduran kimseler bundan dolayı cezai yaptırıma uğrayacaklar ve şiddete dönüştürülen her türlü eylem de suç olarak sayılacak bu düzenleme içerisinde. Yani burada işin özü itibariyle vatandaşın güvenliğini her şeyin üstünde tutan bir anlayışı hakim kılmak adına biz bu düzenlemeyi yapıyoruz. Çünkü en önemli norm bizim için insanımızın can ve mal güvenliği. Buradaki düzenlemelerin bir kısmı da insanımızın can ve mal güvenliğini korumak adına yapılan düzenlemeler.
Efendim bize ayrılan sürenin sonuna geldik. Yalnız muhalefetin ciddi eleştirileri vardı. Çok kısa birkaç cümleyle özetlerseniz, çünkü yani sıkı yönetim dönemine geri mi dönüyoruz veya benzeri eleştiriler söz konusu ki sorusu olanlar için de hiç değilse bir cevap mahiyetine ulaştırmış olalım. Birkaç cümleyle özetler misiniz?
Şimdi ben son derece net olarak ifade ettim ve anayasanın 19.
Muhalefetin eleştirileri. Evet.
maddesinde hangi hallerde kişi özgürlüklerinin kısıtlanabileceğine dair hususları da okudum ve Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nin 2013 yılında Almanya'ya ilişkin vermiş olduğu bir kararını da burada çok netliğiyle ifade ettim. Ve Almanya bu kararı Henrik Ostendorf kararında çok net bir şekilde açıklıyor. Diyor ki burada şiddet içerir vaziyette Molotov kokteylinin atılmış olması bir ifade özgürlüğü değildir. Burada cezalandırılması gerekir. Bunlara dair önlemi almak da önleme gözaltısı şeklinde bunlar suç teşkil etmez ve insan haklarına da aykırılık teşkil etmez. Şimdi muhalefetimizin istediği şu aslına bakarsanız. Bunların somut adımlar atılmasının gerekliliğine bizden daha fazla inanıyorlar ve bunların gerçekleşmesini aslına bakarsanız istiyorlar. Çünkü bir kısım sözcüleri televizyonlara çıktığında da yasal olarak bunların polis vazife ve selahiyetleri kanunda olduğunu da ifade ediyor. Ancak maalesef diyorum, onlar adına üzücü olan, başka türlü bir muhalefet yapma imkanı olmayanlar millet adına ihtiyaç teşkil eden bu kanuni düzenlemelere reaksiyon göstermek suretiyle bir şekilde geriye dönüldüğünü. Şimdi söylüyorum size, yüzünü gözünü kapatmak suretiyle gösteriye gidenler elinde molotof kokteyliyle, Allah aşkına söyleyin bana, ifade özgürlüğü için mi alanlarda toplanıyorlar? Milyonlarca insanımız ifade özgürlüğü için alanda toplansın. Biz daha Mart ayı içerisinde bir düzenlemeyle toplantı ve gösteri yürüyüşleri kanununa dair bir kısım düzenlemeler yaptık. Kendini şiddete başvurmadığı müddetçe istediği gibi tepkisini ortaya koyabilsin. Demokratik bir hakkıdır diyoruz. Ama iş şiddete dönüştüğü anda, kişinin can ve mal güvenliğini tehlikeye soktuğu andan itibaren artık burada özgürlüklerden bahsetmemiz mümkün değil. Bize hukuk fakültelerinde öğretilen bir söz vardır. Özgürlüklerin aşırısı anarşizmi doğurur. Bir başkasının özgürlük alanına girdiğiniz andan itibaren sizin özgürlük alanınız biter diyor. Ben muhalefete çağrımız bizim şu. Eğer gerçekten bu yapılan hadiseleri olumlu karşılıyorlarsa, yüzlerce iş yerinin tahrip edilmiş olmasını, yakıcı molotof kokteyliyle tahrip edilmiş olmasını, kamu mallarına zarar verilmiş olmasını eğer normal karşılıyorlarsa burada tepki koymalarına biz bir şey diyemeyiz. Ancak bu yapılan davranışların tamamı hem hukuka, hem ahlaka, hem de vicdana sığar hadiseler değildir. Biraz önce sözün başında söylediğim gibi ortak vicdan olmadan yaptığınız hiçbir eylem ve ortak akılın bir şey ifade etmeyeceği. Çünkü biz burada parlamentoda ortak vicdanı ortaya çıkartmamız ve birlikte hareket etme şuuruna erişmemiz lazım. Evet. Bu düzenlemelerin tamamı vatandaşımızın huzur ve refahı için getirilen bir kısım düzenlemeler. Tabii biz sadece bir iki tane hususa burada bahsedebildik. Çok fazla kolluğun üst ve araç arama yetkisi var. Bonzai kullanan ve taşıyanların cezasının artırılmasına ilişkin husus var.
Terörist ilan edilmesi. Evet tabii.
Engelli hasta ve yaşlıların ifadelerin evde alınması var. Kolluğun gözetim komisyonunun kurulmasına ilişkin husus var. Ve her şeyden daha önemlisi burada Kolluğun önleyici ve adli istihbarat dinlenmesinin denetlenmesinin meclis tarafından yapılması var.
Evet.
Bakın, kolluğun şu anda mevcut kanunlarda var olan yetkisini artık denetleyecek Türkiye Büyük Millet Meclisi. Bu demokratikleşme adına millet iradesinin tecelligahı olan Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin bazı yapılan işlemleri denetlemesi adına son derece önemli atılan bir adım. Bunları görmezden gelmemiz mümkün değil. Nüfus Hizmetleri Kanunu'nda yapılacak değişiklikler var.
Evet.
İkametgahların E-Devlet üzerinden verilecek olması var ve İçişleri Bakanlığı'nın yeniden yapılandırılması, Jandarma ve Sahil Güvenlik Komutanlığı'nın çalışanların sicillerinin doldurulması gibi pek çok düzenleme var.
Uzun uzun maddeler var. Meclise geldikten sonra yapılacak değişikliklerle birlikte tekrar detaylı olarak bu konuları sizle paylaşmayı arzu ediyoruz.
Evet.
Çok teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz.
Kısa da olsa net ve özet bilgilerle vatandaşı aydınlatmak adına yaptığımız bir sohbet oldu bu. Tekrar birlikte olmayı temenni ediyorum. Çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ediyorum. İyi yayınlar.
Evet, Çankırı Milletvekili, Anayasa Komisyonu Başkan Vekili, İçişleri Komisyonu üyesi Sayın İdris Şahin canlı yayın konuğumuz oldu. İlerleyen günlerde detaylı olarak bu konuyu tekrar paylaşmak dileğiyle şimdilik hoşça kalın diyoruz efendim.